Herkese merhabalar. Bugün bir erkeği kendinize nasıl aşık edeceğinizi, edebileceğinizi izah edeceğim. Bir önceki izlencede kafanızdaki bir erkeği kendinize aşık etmenizin neredeyse imkansız olduğunu anlattım. Bunu sebebiyle birlikte izah etmeye çalıştım. Ama imkansız değil dedim ve ekledim ki çok küçük bir ihtimal var. Bunun yolunu bir sonraki izlencede anlatacağım dedim. Bugün bu gerçekleştirmesi düşük de olsa o mümkün olan yolu anlatacağım. Bir erkeği kendinize nasıl aşık edebilirsiniz? Bunun en genel çerçevede bir tane yolu var. Yani hem kadın için hem erkek için. Yani bir kadın da kendinize aşık etmenizin, bir erkeğe de kendinize aşık etmenizin, hani kadınlar ve erkekler için konuşuyorum, metodolojisi aynı. O erkeğin şemasında ya da şemalarındaki kadın figürünü bilmeniz gerekiyor. Yani bir erkeğin çocukken %99 ihtimal kendi yetiştiği, doğup büyüdüğü ailesinde, %1 ihtimalle de hani 5-6 yaşındayken diğer çocukların etkisiyle oluşturduğu şemalarındaki kadın profilini bilerek bir erkeği kendinize aşık edebilirsiniz. İlk önce o kadının kim olduğunu öğreneceksiniz. Nasıl bir profilde bir kadına aşık oluyor bu erkek. Sonrasında da o kadın olacaksınız. Peki başlayalım. Ben bunu 3 farklı metotla anlatacağım. Yani bir erkeğin şemasını nasıl öğrenebiliriz? Birincisi şu. O erkeğin kendisine sorabilirsiniz. Evet, bu çok ilginç olacaktır. Yani bir erkeği karşınıza alıp, yani bir kadın olarak bir erkeği karşınıza alıp bunu sormak ya da bir tanıdık vasıtasıyla bunu sordurmak. Evet, başta çok kulağa garip gelebilir ama metotlardan bir tanesi bu. Şimdi bir önceki izlencede dedik ki insanlar problemlerinden konuşur. Ama bunun öncesi var. Yani insanlar problemler hakkında düşünür, onlara kafa yorarlar. İşin içinden çıkamadıkları ya da paylaşmak istediklerinde de bunu yakınlarıyla, dostlarıyla paylaşırlar. İnsanlar problemlerle konuşur. Problemleri hakkında konuşur, problemlerini düşünür dedik. Şunu da belirttik. İnsanların acı eşikleri de farklıdır. Yani bazı problemleri bünyesi hissetmediği için bundan dertli de olmayabilir.
Bundan 150 sene önce Sigmund Freud'a gidenler dedik bir önceki izlencede ya da 30 sene önce 1970'lerde, 80'lerde, 90'larda Jeffrey Young'a giden problemlerinden şikayetçi olan insanlar, problemlerini derin ölçüde yaşayanlar ve buna derman arayan insanlar demiştik. Şimdi eğer bir insanın şeması, burada kadın erkek ilişkilerini konuşuyoruz. Kadın erkek ilişkileriyle ilgili olan şemaları eğer yıkıcıysa, kendisine zarar veriyorsa, örneğin Ahmet ve Ayşe örneğinde olduğu gibi, buna derman aramak için gidiyorlar ve yapılan çalışmalarla kendi şemalarını öğrenebiliyorlar. Bazen aylar, bazen yıllar alabilir şemalarını öğrenmek. Örneğin Ahmet'in kendisini terk eden böyle ayyaş kadınlara aşık olmasının sebebi işte annesinin Ahmet küçükken ayyaş olup işte eve gelmemesiyle ilintiliydi. Örneğin kendinize aşık olmasını istediğiniz erkek böyle bir çalışmadan geçtiyse ya da Sigmund Freud'un ortaya koyduğu yineleme zorlantısı ismini hiç duymadıysa ya da Jeffrey Young'ın şemalarını hiç duymadıysa ama bir şekilde bunun üzerine düşündüyse, bu problemleri yaşadıysa, yani bir profesyonele danışmadan kendi kendine düşündüyse de belirli çalışmalar sonucunda buna ulaşabilir. Yani bunu siz o erkekten öğrenebilir misiniz? Bu apayrı bir konu. Yani o erkek şemasını biliyorsa onu size söyleyebilir ya da öğrenebilirsiniz. Peki ya bilmiyorsa? Çünkü dedik ya, insanlar problemleri üzerine düşünür. Bir şey size çok acı vermiyorsa, kafanızı çok meşgul etmiyorsa onun üzerine gitmiyorsunuz. Çok çok yüksek olasılıkla insanlar, çoğu insan, çok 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 az insan hariç şemalarını bilmez. Bu defa ikinci yola geçiyoruz. Zaten ilk yolu biraz garipsemiş olabilirsiniz. Biraz da garip insana gidip neye aşık olduğunu sormak. İkinci yol şu. O kişiyi gözlemliyorsunuz. Daha doğrusu o kişinin geçmişine bakıyorsunuz. Amacımız ne? Şemasını öğrenmek. Şemasında ne var? Şemasında bir kadın profili var. Şemasındaki kadın profilinin nasıl bir şey olduğunu öğrenmek. Bunu yapmanın tek bilimsel yolu, eğer varsa Daha önce kimlere aşık olmuş? Bunu öğrenmek. Tabii burada şöyle şeyler ortaya çıkıyor. Yani bir insanın daha önce aşık olup olmadığını öğrenmek, belki kendi içine attı, belki dışarıya aktarmadı. Çünkü hatırlayın, beğenmenin tanımını vermiştik. Bir insanın, bir erkeğin örneğin iki kadınla ilişki yaşaması o iki kadına da aşık olduğu anlamına gelmiyor. Yani ikisini de beğenmiş olabilir. Şimdi varsayalım ki bir erkeğin gerçekten de aşık olduğu kadın ya da kadınları bulduk. Diyelim ki bu erkek iki tane kadına aşık olmuş ki iki gerçekten çok iyi bir sayı. Bu defa şu düşüyor bize. Bu iki kadının öyle bir ortak özelliği olacak ki o özellik o erkeğin şemasındaki kadının profilinin en önemli özelliği olacak. Dışarıdan bakıldığında çok kolay olmayabilir. Örneğin Ahmet örneğine bakacak olursak, örneğin bir önceki metoda dönelim. İşte bakıyorsunuz işte Ahmet ayyaş, kendisini terk eden kadınlara aşık oluyor. Şimdi dışarıdan baktığınızda Ahmet'in böyle kadınlara aşık olduğunu görüyorsunuz. İlk baştan şu çıkarımı yapmak gerçekten çok çok zor. Yani Ahmet ayyaşlara mı aşık oluyor? Yani bunu hangimiz çıkarır ki? Şunu düşünebilirsiniz orada. Demek ki başka bir şey var. Yani ayyaş ama başka bir özellikle aşık oluyor. Ama eğer Ahmet çok farklı zamanlarda 4 tane ayyaş kadına aşık olduğunu görürseniz tabii buradan şu çok basit çıkarım yaparsınız. Evet, ayyaşlara aşık oluyor ama hani içki içmesi değil, büyük ihtimal içince bir şeyler oluyor. İçen insan ne yapar? İşte çok içen insan işte yakınlarına bakamaz. Ha, demek ki kendisini bırakacak, kendisine bakmayacak, kadınlara aşık oluyor gibi çıkarımlar yapabilirsiniz. Peki ya size aşık olmasını istediğiniz erkek ve şemasını öğrenmek istediğiniz erkek bir kadına aşık olmuşsa hangi özellik? Bu çok zor bunu öğrenmek. Yani bir kadına aşık olduğunu görüyorsunuz ve hatırlayın bir önceki izlencede şunu söylemiştik. Ve ondan önceki izlencede aşkın beyniyle alakası yoktur. Yani siz baktınız aşık olmasını istediğiniz erkek bir kadına aşık olmuş daha önce. Bundan eminsiniz. Tamam. Baktınız işte mesela o kadın beyaz tenli kumral. İşte gözleri kahverengi. Yani bu bilgi vermiyor. Yani dış görünüşle ilgili şey kesinlikle bilgi vermiyor. Şema tamamen ikili ilişkiyle alakalıdır.
Hele bir de bir ilişki yaşanmamışsa, yani bir erkek var, bir kadına aşık olmuş, bunu biliyorsunuz. Yani yakın çevresinden öğrendiniz. O erkeğin deliler gibi aşık olduğunu o kadına, ama orada bir ilişki de yok. İlişki olmadığı için o ilişkide o kadının, yani o erkeğin aşık olduğu kadının ona neyi vermediğini ya da vermediğini, ona neler yaşattığını da göremiyorsunuz. Dolayısıyla orada profil de göremiyorsunuz. Ve buradaki en büyük problemi size söyleyeyim. Herkes şemalarındaki, örneğin erkekler örnek veriyorum. Her erkek şemasındaki kadına uyan kadınlarla karşılaşmıyor. Dolayısıyla ortada hayatında hiç aşık olmamış erkekleri görüyorsunuz. Hiç aşık olmamış. Çünkü o yaşına kadar hiç şemasına uyan bir kadın görmemiş. Bu gerçekten çok yüksek olasılık. Dolayısıyla şemasını öğrenmek istediğimiz erkeğin ilk önce kendisine sorabiliriz. Biliyorsa ya da söylerse buradan öğrenebiliriz. Eğer bilmiyorsa ya da söylemiyorsa geçmişine bakarız. Ya hiç aşık olmadıysa ya da aşık olduysa biz bunu göremiyorsak. Değil mi? Üçüncü metoda geliyor. Burada da bize bir atasözümüz ışık tutacak. O atasözünü şimdi söyleyeceğim. Çok özür dilerim, pardon. Problemimizi çözmeyecek ama bu atasözü bize ışık tutacak. Atasözü şu. Anasına bak, kızını al. Evet. Şemaların %99 bir insanın doğup büyüdüğü, yetiştiği ailede öğrendiği modellerdir. İşte %1 ihtimalle de işte hani okula ilk başladığı dönem 5-6 yaşlarında işte diğer çocuklar tarafından şekillenen modellerdi. Ama %99 ailede oluşan modeller. Yani bir erkek var, aşık olmasını istediğiniz size. Onun annesiyle olan ilişkisi var, babasıyla olan ilişkisi var ve bu anne babasının birbiriyle olan ilişkisi var. Bir üçgen var. Atasözümüzde de dendiği gibi anasına bak, kızını al. Yani eğer tanıyorsanız bu erkeğin ailesini ya da dışarıdan görebildiğiniz kadarıyla özellikle o erkeğin annesiyle olan ilişkisine baktığınızda, özellikle erkek çocuklar için konuşuyorum, annesiyle olan ilişkinize baktığınızda belki de %5-10 ihtimal, buraları tamamen şu an örnek veriyorum, babasıyla olan ilişkinize baktığınızda ilişkisine ve de karı kocanın ilişkisine baktığınızda bu erkeğin kafasındaki kadın modelini bulma ihtimaliniz önceki iki metoda göre çok daha yüksek. Çok çok daha yüksek. Yani burada artık saf olarak dışarıdan gözlüyorsunuz. Aynı bunu bir laboratuvar ortamı gibi düşünün. 3 kişi var. Annesi, babası ve o erkek.
%99 olasılıkla annesinin oğluna verdiği şeyi veren bir kadına aşık olacaktır bu erkek ya da vermediği. Yani Ahmet örneğinde olduğu gibi Ahmet'le hiç ilgilenmeyen annesi gibi kadınlara aşık oluyor olabilir o erkek ya da tam tersi kendisine o ilgiyi verecek ya da bunun tam tersi, yani hiç ilgilenmeyen var bir yerde, bir de aşırı ilgilenen var. Örnekte, yani Jeffrey Young'ın kitabındaki örnekte hiç ilgilenmeyen bir model oluşturuyor Ahmet kafasında. Ya da bunun tam tersi olacak. İşte bu şemayı öğrendiğiniz zaman da ortaya şöyle bir şey çıkacak. Eğer takip ettiyseniz ve de linklere baktıysanız bahsettiğim kitapta şunu göreceksiniz. İnsanlar şemalarındaki, örneğin erkekler şemalarındaki kadınlara aşık olurlar. Onları 3000 kişilik bir kalabalık grubun içerisinde anında seçebilirler gözlerinden. O gün ne giydikleri, saçını nasıl yaptıkları, makyajları hiçbir şeyle alakası yok. Kalabalık bir 10.000 kişilik bir kadın kitlesinin içerisinden onu saniyenin %1'inde seçecektir. İşte bir erkeğin şemasındaki kadın profiline ne zaman denk gelse ona aşık olacaktır. İşte siz de o profili öğrendiğinizde bunu öğrenmenin ne kadar zor olduğunu izah etmeye çalıştım. Gerçekten çok zor bir şeydir bu. İkinci aşamada da şu var. Böyle bir kadın olmak. Böyle bir kadın olduğunuzda o erkek sizi 100.000 kişinin içerisinde bulup çıkarıp böyle gözünüzden aşık olacaktır. İşte bir erkeği kendinize aşık etmenin yolu bu. Bir önceki izlencede dedim ki siz bir erkeğin, yani o erkeğin kafasındaki kadın profiline, yani şemasına kadın profiline ya uyuyorsunuz ya uymuyorsunuz. Uyuyorsanız zaten size doğrudan aşık olacak. Uymuyorsanız böyle bir metot var. Yani bazılarına çok da garip gelebilir. Yani şemasını öğrenip o şekle bürünmek. O kadın olmak. Bunu izah etmeye çalıştım bu izlencede. Bir önceki izlencede dediğim gibi bu metodun sakıncalarını ve zararlarını 3. bölümde anlatacağım. Umarım bazı şeyler biraz daha netleşmiştir. Bunu kanalımın tanıtımında da yazdım. Daha önce de söyledim, yine söylüyorum. Lütfen eğer konuyla ilgileniyorsanız bütün izlenceleri sırasıyla en baştan izleyin. Çünkü bir kurs formatında anlatıyorum. Bir sonraki izlencede devam edeceğim. Görüşmek üzere.